Genelde başta bir ağrı olur ve çok ciddi manada enerji düşüklüğü olur. Hiçbir iş yapmak istemez. İyi giden işler bir anda kesilir. Kısmet dediğimiz bir anda böyle bir iş yapacaksın. İyi bir müşterin var, bir anda kesiliyor. Bir negatif enerjinin salgılamasıyla insanları oradan uzaklaştırıyor, bir sıkıntı yaşıyor. Çok agresif olma, ibadetlere ağırlık, bunlar nazarların genel belirtilerindendir.
Hocam peki nazar boncuğu takmak nazardan korur mu?
Nazar boncuğu takmak nazardan korumaz. Bunlar dinen caiz değildir. Birçok ritüeller var nazardan korunmayla alakalı. Kurşun döktürmek, nazar boncuğu takmak. Bazı faydaları olsa da asla tavsiye etmiyoruz. Çünkü Allah'ın ayetleri bize yeter. Onların nuru, onların feyzi bizim üzerimizdeki o negatif nazarları, sıkıntıları temizlemeye yetiyor ve artıyor. Bu gibi ritüellere ihtiyaç yoktur.
Peki anne baba kendi çocuğuna nazar eder mi ve çocuklara nazar değer mi?
Evet, anne baba da olsa, başka biri de olsa herkesin birbirine nazarı değebilir. Çocuklara nazar değer. Çocuklara ağırlık yapar. Ağlama krizlerine girer. Huzursuzluk olur. Sebebini anlamadığın bir sıkıntıya düşer. Nazar genelde çocukları tembelleştirir enerji emdiği için. Bu gibi sıkıntılar olur. Bir Allah dostunun meşhur bir sözü vardır hatta. Evlatlarınızı severken ne güzel maşallah demeyin. Maşallah ne güzel. Önce maşallah söyle, sonra ne güzele söyle. Çünkü maşallahla ne güzel arasında bile nazar değer diyor. O kadar hızlıdır, bir anda tesir eder. Bir de kendimizi çok iyi koruma almamız lazım nazara karşı sürekli. Değdikten sonra çözülmesi biraz zaman alıyor ama gelmeden önce kendimizi muhafazaya aldığımız zaman onun tesiri daha da çabuk geçiyor.
Peki sevdiğimiz birine nazar değdirmemek için bizler ne yapmalıyız?
Maşallahu la kuvvete illa billah diyelim evvela. Sonra yeni bir şey almıştır veya güzel bir şey vardır. Onda sevdiğimiz bir haslet vardır. Şöyle dua ederiz. Ya Rabbi ondakini mübarek kıl, hayırlı eyle. Bana da hayırlısıyla nasip eyle diye dua edebilirsek bu nefsi biraz kırar. Mevla'ya münacat ciddi manada nefsi kırar orada. Mevla'yı da hatırlatmış olur. Bunları yapabiliriz inşallah.
Hocam peki halk arasında böyle kem gözlü dediğimiz çok keskin nazarlı insanlar var mı?
Osmanlı zamanında olsa gerek, Allah alem, nazarı kuvvetli olan bazı insanlar var. Gözlerindeki enerji kızılötesi ve mor ötesi ışınlar çok çok kuvvetli. Çağırıyorlar, düşman ordularına baktırıyorlar abi. Bakıyor ki onlara böyle bir ağırlık çöksün, sıkıntıya girsinler. Böyle bir adam var ama çok yaşlanmış. Padişah diyor ki vezirlerine gidin o adamı getirin. Ata biniyor, diyor ki işte seni bir konuşlandığımız yere götüreceğim. Orada düşman ordusuna bak ve onlara böyle bir sıkıntı ver. Tabii amca yaşlandığı için göremiyor. Evladım göremiyorum yani. Ya şurada ya ordu, karşı düşman ordusu şurası filan. Göremiyorum, biraz daha yaklaşalım. Tabii biraz daha yaklaşıyorlar. Yine baktırıyor. Amca diyor ki göremiyorum. Gözler seçmiyor. Neyse bayağı bir yaklaşıyorlar. Artık tehlikeli bir noktaya geliyor. Şimdi görüyor musun?
Bakıyor amca, ya diyor sen ta oradan burayı nasıl gördün ya? Sende ne göz varmış diyor. Vezirin gözü kör oluyor. Askerde böyle bir şey başıma gelmişti. Şimdi acemilikteyiz. Oturuyoruz. O kardeşimiz, elimde bir tesbih vardı, güzel böyle bir tesbih. Ya diyor ne kadar güzel tesbihin var. Dedi, bir anda bir patladı orada tesbih. Dağıldı, artık parçalarını bulamadım. Ondan sonra Ali diye bir kardeşimiz vardı. Gözleri çok güzel, böyle çakır gözlüydü. Ya Ali kardeşim senin gözlerin ne kadar güzel diyordu. Sabah bir kalktı, çocuk gözünü açamıyor. Bir tanesi de boyu çok uzundu. Ya maşallah demiyor tabii. Ya bu arkadaşın boyu ne kadar uzun, 2 metre falan. Bir sonraki gün o çocuğu gördüm, ayağı kırılmış. Bir sonraki gün hemen. Başka bir arkadaşla böyle Urfalı bir kardeşimizdi. Boynuna vurdu. Maşallah sen de tosun gibisin, nasılsın falan gibisinden. Adam uzandı, uyumadı. Uzandı şöyle bir kalktı, boynu tutuldu. Bana dedi ya ne kadar güzel gülüyorsun, dişleri ne kadar güzel dedi. Benim o süre diş etlerim erimeye başladı. En son bunu çektim kenara. Dedim ki sen bunu bilerek yapıyorsun. Bilerek yaptığın için günaha giriyorsun. Dedi ki vallahi Ömer hocam ben çok böyle aç büyüdüm. Gözüm her şeyde kaldı. Bundan dolayı çabuk nazarım değiyor. Biraz hoşuma gidiyor diyor yani. Halbuki insanlar kasti zarar veriyor. Belki çok büyük bir haram işliyor. Büyü yapmak gibidir, Allah muhafaza. Kasti yaptığı zaman kasten bir adama zarar vermek, yaralamak ciddi manada sıkıntılıdır. Mevla Teala bizi nazarın her çeşidinden, nefsi kötü olan bütün insanlardan ve cinlerden muhafaza eylesin.
Peki hocam, en tehlikeli nazar hangisidir?
Bana göre en tehlikeli nazar ağır bir haset nazarıdır ve cinnilerin de nazarları değer. Onlar da bizlerle beraber yaşıyorlar, görüyorlar bizi, seyrediyorlar. Sen şimdi besmele çekmeden, dua okumadan direkt banyoya çırılçıplak girdiği zaman seni görür, nazar eder. Kıyafetimizi değiştirdiğimiz zaman, affedersin anadan üryan değiştirirsek onlar görüyorlar. Aynanın karşısında değiştirmek bunlar sıkıntılıdır. Oradan nazar ettikleri zaman çok ciddi manada zararlar veriyorlar. Yani çok da bazı danışanlarımıza denk geldik. Cin nazarına düçar olmuşlar ve çok sıkıntılı oluyor. Musallattan bile beter oluyor bazen. Temizlemesi de biraz uzun zaman alabiliyor.
Peki.